Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, merkez ve taşra teşkilatlarına görevlendirilmek üzere 383 personel alımı yapacak. Resmi gazetenin bugünkü sayısında yer alan ilana göre bakanlığın merkez teşkilatına 25 müfettiş yardımcısı, 74 çevre ve şehircilik uzman yardımcısı, 14 coğrafi bilgi sistemleri uzman yardımcısı alımı yapılacak. Taşra teşkilatına ise 220 milli emlak uzman yardımcısı, 30 milli emlak denetmen yardımcısı alınacak. İklim Değişikliği Başkanlığı'na ise 20 iklim değişikliği uzman yardımcısı alımı yapılarak bu alım gerçekleştirilmiş olacak. Alımlar iki aşamalı olmak üzere yazılı ve sözlü sınavla yapılacak. Başvurular Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın internet sayfası veya E-Devlet Kariyer Kapısı üzerinden elektronik ortamda gerçekleşecek. Şu an için başvuruların hangi tarihte başlayacağı belli değil. Bakanlığın internet sitesinden daha sonra yayınlanacak. Bu duyuruyu bekleyeceğiz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.